Don't know me, too old, let go, it's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte Papara'dan bedava bir şekilde yüz T L para kazanabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de bedava yüz T L para kazanabilirsiniz. Fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle sitenin ismi yap ve kazan nokta com nokta tr. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Sizler de hızlı bir şekilde kayıt olma bölümüne gelebilirsiniz. Kaydınızı oluşturduktan sonra giriş yap bölümüne tıklıyorum ve buraya bilgilerimi hemen giriyorum ve girişimi siteye sağlıyorum. Sizler de sitenin ana sayfasına bu şekilde yönlendirileceksiniz. Görevler bölümüne gelebilmek için buradan doğrulamalarınızı yapmanız gerekiyor. E, sitenin içerisine girdikten sonra sizlerden e-posta doğrulaması yapmanızı istiyorlar. Sizler de bu doğrulama adımını geçtikten sonra görevleri yapabilirsiniz. Detaylar bölümünde ana sayfada bakiyenizi, yapılan görevlerinizi, destek taleplerinizi, e, uygulamayı indirebilirsiniz buradan. Ekstra olarak da anında görevlerden haberdar olabilmek için Telegram kanallarına da katılabilirsiniz. Görevler bölümüne geliyorum. Burada bayağı bir görev var. Görev ücretleri de düşük değil, gayet iyi. Diğer refer-, diğer görev uygulamalarına göre bir T L, bir buçuk T L, bir buçuk T L'lik görevler bulunmakta. Diğer sitelerde yirmi beş kuruşluk, on kuruşluk görevler var. Sizler de bu şekilde bu görevleri tamamlayabilirsiniz. Görev geçmişi bölüm var. Ee, bu arada oraya geçmeden önce sizlere görevleri nasıl yapacağınızı göstereceğim. Ee, örneğin TikTok paylaşım. Buraya görev işlemlerine tıklıyorsunuz. Yapmanız gerekenleri buradan okuyorsunuz ve bunu uyguladıktan sonra ekran fotoğrafı alarak dosya seç butonuna tıklıyorsunuz. Aldığınız ekran fotoğrafını seçip gönder butonuna tıklayarak sizler de bu görevi tamamlayabilirsiniz. Görev geçmişi bölümünden yaptığınız görevleri görüntüleyebilirsiniz. Eğer yeni bir görev yaptıysanız görev onaylı, onaylanıyor şeklinde yazar. Görev gönder bölümünde sizler de bu site içerisinde görev gönderip, e, bayağı kişinin, çünkü sitede bayağı bir kişi var, bin beş yüze yakın kişi var. Bayağı kişinin işletmenize veya bir uygulamanıza yorum yapmasını istiyorsanız görev gönder butonu kullanabilirsiniz. İzle kazan bölüm var. Burası yakında eklenecek. İzlettir bölüm var. Sizler de izle kazan bölümünü kullanabileceksiniz. Yakında zaten burası gelir. Bakiye işlemleri var. Buradan bakiye ekle butonuna tıklayarak sizler de, e, site içerisinde bakiye ekleyebilirsiniz. İzlettir ve görev gönder bölümünü kullanabilmek için bakiye eklemeniz gerekiyor. E, minimum çekim tutarı da on beş T L'ymiş. Miktar giriniz bölümüne tıklayarak buradan on beş yazıyorsunuz. Bakiye çek butonuna tıklayarak hemen hesabınıza paranızı çekebilirsiniz. E, şuradan bakiye geçmiş var. Çektiğiniz paraları görüntüleyebiliyorsunuz. Özel üyelik, özel üyelikleri buradan alabilirsiniz. Silver üyelik mesela bu ne kadarmış? E, bunu satın al butonuna tıkladığınızda hemen alabiliyorsunuz. Bu üyelik ile her görevden yüzde beş bonus kazanıyorsunuz. Yani görevlerinizin üstüne yüzde beş kar geliyor. Referans bölüm var. Arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızın yaptığı görevden yüzde on kar elde ediyorsunuz.
Market bölümünden de buradan parayla bazı şeyler alabilirsiniz. Instagram en ucuz takipçi bin tanesi beş liraymış. Buradan hemen alabilirsiniz. Siparişler bölüm var. Buradan aldığınız siparişleri görüntüleyebilirsiniz. Destek talebinden yeni bir destek talebi açarak da sorularınızı iletebilirsiniz. Site bu şekilde. Buradan sizler de çok güzel paralar kazanabilirsiniz ve görevlerin tutarları da gayet iyi. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.